Whoa! I don't drink coffee, I take tea, my dear. I like my toast done on one side. And you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. You see me walking down Fifth Avenue, a walking cane here at my side. I take it everywhere I walk. I'm an Englishman in New York.
Evet, kayıttayız. Evet arkadaşlarım. Foundation 4. gündeyiz. Ve ben çok mutlu oldum hepinizin gelmesine gerçekten ve alıp kabul etmenizde çok mutluyum. Neler oldu Foundation'da sizin hayatınızda?
Neler olmadı ki?
Ya Tuğba ile başlayalım. Hadi Tuğba.
Merhaba.
Ankara'dan Tuğba.
Ben evet, Foundation'ı gerçekten çok merak ediyordum. Bir senedir seçtiğim bir eğitimdi. Ve herkes şey diyordu, yani anlatılmaz yaşanır. Şu an nasıl ifade ederim bilmiyorum gerçekten ben de ama bütün realitem parçalandı. Bir kere onu söyleyeyim. Çok eğlendim, çok güldüm. Bazı şeyleri alıp kabul etmekte çok zorlandım. Sonunda alıp kabul ettiğimde de çok özgürleştim. Yani şu an o kadar hafifim ki gerçekten daha kendimim. Resmen şey gibi, kendini yeniden kucaklamak gibi, yeniden tanımak gibi.
Ya.
O yüzden varlığına gerçekten arkadaşlarımın da senin de tabii ki özellikle şükran duyuyorum.
Ya ben de sana teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
İyi ki geldin, iyi ki seçtin. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olabilir?
Teşekkür ederim. Süper.
Ve ev sahibimiz bize böyle bir alan yarattığın için öncelikle teşekkür ederiz sana.
Alıp kabul ettiğiniz için ben çok teşekkür ederim. Çok arzuladığım bir şeydi.
Ya.
O yüzden inanılmaz keyiflerdeyim. Burada ne oldu? Ohoho! <laughs> Hani ne olmadı ki?
<laughs>
Direkt şeye geliyor, onu söyleyerek başlayacağım. Benim içimdeki entiteler de Ege'liymiş. <laughs>
Egeliymiş.
Çok güldüm ve kendimi inanılmaz özlemişim. İnanılmaz özlemişim. Hep bir hayatta bir çabamız var işte özgür olmak, özgür olmak da biz özgür olmanın ne demek olduğunu bilmiyormuşuz aslında. Onu öğrendim. Bir ara dediği gibi o realiteler değiştiğinde öyle bir şey oldu ki seni dövmek istedim, kitabı parçalamak istedim, masaları <laughs> parçalamak istedim öyle. Üstümden yükler kalktı ve şu an o kadar hafif, o kadar özgür, o kadar her şeyi yapabilirim ki. Yani hayal gücüm kadar sınırlı derdim. Bu iyi bir şey gibi gelirdi. O bile çok sınırsız şu anda. Sınırsızca sınırsızca şeyler <laughs> yapabilirim.
Ya süper, süper. Bundan daha iyi nasıl olabilir?
Çok güzel, çok eğlendim.
Sen de iyi ki geldin.
Çok teşekkürler.
Varlığına teşekkürler. Ve Görkem. Görkem'in ikinci foundation'ı bu arada. O tam bir çılgın.
Evet, buna da
2 ay mı geçti arasından? Bir ay mı geçti ve ikinciyi seçti. Ne için ikinciyi seçti? Öncelikle sana onu soracağım.
Farkındalıklara yeni farkındalıklar eklemek için.
Hı hı.
Bunda bir sınır yok.
Hı hı.
Her seferinde yeni baloncuklar, yeni baloncuklar. Bundan daha iyisi nasıl olur?
Hı hı. Peki senin için ne oldu bu foundation'da? Senin o fark ettiğin anda kapanışlarını çok iyi biliyorum. Böyle kafanı önüne kapatıyorsun. Ya bu da mı, bu da mı, bu da mı değiştiğini de çok iyi biliyorum.
O kafanızın içerisinden bir tane daha aa bu da mıymış diye terk ettiğiniz, bedeninizden çıkarıp bunu da mı yük etmişim dediğiniz şeyler piu, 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 piu diye hani o bizim frog etkisiyle dağlara püskürttüğümüz şeylerimiz ortadan yok olmalarını seyrettiğim an oldu benim.
<laughs> İyi ki geldin sen de. Teşekkürler varlığına, katkına. Ve Esa.
Ve bana geldi.
Manisa'dan geliyor Esa bir de Manisa'dan.
Evet, Manisa'dan gidiyorum. 2 aydır bir böyle bir coşkunun içindeyim. Sürüklenip gidiyorum Access'e girdiğimden beri. Bu eğitimi almayı karar verdim. Yani seçtiğimde çok heyecanlanmıştım. Şu anda da çok heyecanlıyım. Bundan sonrası için de çok heyecanlıyım. Benim için birçok şeyi yıkmak için çok büyük bir imkan oldu.
Hı hı.
Zorlandım. Bazı zamanlarda kabul etmek istemedim.
Sende en çok değişen şey ne oldu? Neyi fark ettirdi sana Foundation sınıfı?
Yani hiç kendim olamamışım.
Hı hı.
Bugüne kadar hep başkalarının yerine hareket etmişim, konuşmuşum, ne bileyim karar almışım. Kendimce hiçbir şey yapamamışım. Kendim hiç olamamışım, kendimi hiç seçememişim. Şimdi yani kendimde gördüğüm gücü ve hani o durdurulamaz hissi, neler yapacağım çok meraklanıyorum yani şu anda.
Ya süper.
Çok heyecanlı.
Çok
<laughs>
Süper.
heyecan var değil mi?
Size, hepinize tekrar tekrar bir soru.
Evet, çok heyecan.
Siz artık durdurulabilir olabilecek misiniz? <laughs>
Hayır. Hiç zannetmiyorum.
Ve bunun ne kadar eğlenceli olduğunu görüyoruz değil mi hepimiz? Durdurulamaz olmak. Gerçekten hepinize sonsuz teşekkürler. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız.
İyi ki geldin.
Bundan daha iyi nasıl olabilir?
Teşekkür ederiz.
Ya.
Bizim bir dakika kapatma lütfen. Bizim de ortak bir
Tamam.
Evet.
teşekkürümüz var. Biz bu sınıfı seninle aldığımız için de çok müteşekkiriz.
Evet.
Senin sayende.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim. Bundan daha iyi nasıl olabilir? <laughs> Süpersiniz.
Whoa! I don't drink coffee, I take tea, my dear. I like my toast done on one side. And you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. You see me walking down Fifth Avenue, a walking cane here at my side. I take it everywhere I I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an
Burası Foundation sınıfı.
Zaten böyle bir alet makine olur ya, sen de onun gibi <laughs> çekiyorsun enerji.
Şu an bile çekiyor. O kadar şey ki bu sefer sen mi yaptın diyorum. Kim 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 bir de beni
Burası Foundation sınıfı.
Allah'ım kulağımı
Burası Foundation sınıfı ve bunların hepsi deli deli gülüyorlar.
kulağımıza kaldı.
Artık başladım eğlence.
Açtı. Bir şey diyeceğim. Kulağınıza kaldı sesler geliyor mu? Burası foundation sınıfı falan diyor.
Burası Foundation sınıfı.
Allah'ım bak bir daha.
Sözlerini.
Evet. Neyse ki yani
Burası Foundation sınıfı.
hemen iyileşiyorum. İşte adı üstünde fun, foundation. Bugün fun, eğlence günü demek. Eğlence etkinliği halinde olmak. Siz yanlış anlamışsınız.
Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman.
Koy ver derdin, koy ver derdin silinsin. Yol ver öfken, yol ver öfken yorulsun. Sonra korkma, göster gönlün, göster gönlün görünsün. Hoş gör ruhun, hoş gör ruhun sevinsin. Gel bugünün hakkını ver, yarını yarın düşünsün. Gel bugünün hakkını ver, yarını yarın düşünsün. Oh. İster sallan gez, ister çalış, ister yarış, istersen sallan gez, ister değiş, ister alış. Gel bugünün hakkını ver, yarını yarın görürsün. Gel bugünün hakkını ver, yarını yarın görürsün.
Whoa. I don't drink coffee, I take tea, my dear. I like my toast done on one side. And you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. You see me walking down Fifth Avenue, a walking cane here at my side. I take it everywhere I walk. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa.